Bölüm on. Zenginliği çalışmak. Benzeşme yasası da, titreşme yasası da, zihinsellik yasası da birleşip bize herkesin bolluğa ulaşabileceğini söyler. Ama zenginlik isteğe bağlıdır. Çünkü zenginlik dünyayı nasıl gördüğünüze ve neye değer verdiğinize bağlıdır. Birkaç dönüm arsası olan ve kendine bakabilen, sevdiği işi yapan bir çiftçi, dayanamadığı aile işine bakmak zorunda kalan bir varisten çok daha zengin olabilir. Birkaç balık, aç bir insan için bir kasa dolusu altından daha değerli olabilir. Bu şekilde zenginlik özneldir. Bunu anladığınızda dünyanın bolluğundan sizin zenginliğinize doğru bir akış olduğunu anlarsınız. Gerçekten zengin olmak için önce kişiliğinizde, dünyayla iletişiminizde ve dünyaya verdiğiniz hizmet ya da ürün ve değer konusunda rahat olmanız gerekir. Bunu yaptığınızda her an etrafınızda olan bolluğa katkıda bulunursunuz. Bolluk sizin olur. Baştan beri sizindi. Sona kadar sizin olacak, her zaman sizin. Zenginliğin meta sırrı çok fazla uğraşmamak ve çok fazla istememekte gizli. Çok fazla şey istemeyip ona ulaşmak için kendinizi çok zorlamazsanız, istediğiniz zenginliğe daha çabuk ulaşırsınız. Bir şeyi almak için çok fazla uğraşıp o şeyi çok fazla isterseniz, esasında istediğiniz şeyin yokluğunu deneyimlemiş olursunuz. İstemek bir şeyin yokluğuyla aynıdır. Bir şeyi isteyerek o şeyin yokluğunu kendinize çekmiş olursunuz. O yüzden garip bir şekilde isteyerek negatif bir yaratım sürecine başlarsınız. İstemek kendinizi negatif bir şekilde sahip olmadığınız şeye odaklamaya programlamanın bir türüdür. Bunun yerine istediğiniz şeylere zaten sahip olsanız nasıl olurdu? Buna odaklanın. Duygularınızı zenginlik direğinde yüksek derecelerde tutun ve zenginliği kendinize çekmek için pozitife odaklanın. İstediğiniz şeye zaten sahipmişsiniz gibi davranın. Bunu gözünüzde canlandırın. Olumlamalarla çoktan elinizde olan şeylerin çıkarımını yapın ve negatif düşünceleriniz aklınıza gelir gelmez onları silip yerlerine pozitif düşünceler koyun. Zenginliğin meta sırrı tam olarak ne istediğinizi bilip ona sahip olmak için gereken bedeli ödemeye hazır olmakta gizli. Pek çok insan zihninde bolluk içinde bir hayat canlandırdıktan sonra zenginliğin geldiğine inanıyor. Bu olayın önemli bir parçası ancak olayın tamamını oluşturmuyor. Çekim için harekete geçmeniz de gerekli.
En sevdiğim kelimelerden biri de tatmin kelimesidir. Hepimiz tatmine ulaşmak isteriz ve yine Latince'de İngilizce'deki tatmin kelimesinin karşılığı satisfaction'ın kökünü oluşturan soctis kelimesi yeterli veya yeterli hareket anlamına gelir. Yeterli hareket bir sonuç oluşturur. Tavuk Suyuna Çorba kitaplarıyla çok çok başarılı oldum ve herkes çok şanslısın, harika bir fikir buldun diye düşünüyor. Çekim yasasını kullandık, gözümüzde canlandırdık ve ofise adımızın çok satanlar listesinde birinci sırada yer aldığını hatırlatacak posterler astık. Kitap evlerinin tavuk suyuna çorba kitaplarıyla dolu olduğunu gözümüzde canlandırdık ve hepsi gerçekleşti. Ama bir süreç var. Önce istemeli, sonra bunun olacağına inanmalı ve sonunda istediğiniz şeye açık olmalısınız. Çekim yasası için gereken üç adım bunlar ve inanmanın ikinci kısmı harekete geçmekle ilgili. Hareketlerinizin size istediğinizi getireceğine inanırsanız o zaman harekete geçersiniz. O yüzden inanmak oturup hmm, zengin olabilirim demek anlamına gelmiyor. Zenginlik yaratacak şeyler yapmak anlamına geliyor. Biri ileri doğru ufak adımlar atmak yerine bir kuantum sıçraması yapmak istiyorsa önce bunu yapabileceğini anlamakla işe başlamalı. Harika bir kitap var. Adı Sizin Kareniz. Bir sayının karesini aldığınızda o sayıyı kendisiyle çarparsınız, değil mi? Kendinizin karenizi aldığınızda potansiyelinizi potansiyelinizle çarparsınız. Bu astronomik bir sayı. Sanırım tahtanın dışına taştınız. Kitabın yazarı Price Pritchett, kuantum sıçramasına baktığımızda tamamen saçma sapan görünür demişti. Fakat aynı zamanda olması doğal görünüyor. Kuantum sıçramaları çabasız ve kolaydır. Esasında yaptığınız şey zihninizin sınırlarından kurtulmak. Zihninizin uçmasına ve büyük bir fikir oluşturmasına izin veriyorsunuz. Hazır olmadan başlıyorsunuz. Toplumun kontrol edildiği noktalara kafa tutuyorsunuz. Kendi mekanınıza, mekanınıza ilerlemeniz gerek. Şu anda olan sonsuz bir güçle çalıştığınızı anlamanız gerek. Bu güç her zaman sizinle. Size nefesinizden bile daha yakın. Bu güçle uyumu yakalarsanız bütün sınır düşüncelerinden kurtulur ve etkinizi kullanmaya karar verirsiniz. Benim yaptığım da bu oldu. O sırada ne yaptığımı bilmiyordum. Kuantum sıçramasını anlamıyordum ama senede dört bin dolar kazanırken bunu yüz yetmiş beş bine çıkardım. Sonra bu bir milyonun üzerine çıktı ve ne olduğunu anlayamadım. Şimdi şunu unutmayın. İyi bir üniversitede eğitim alınmadıysa asla benim yapabildiğimin yapılamayacağına inanıyordum.
İş deneyimine sahip olmadan yaptığım şeyi yapamayacağımı inanıyordum. İki ay liseye gitmiştim ve kötü iş tecrübelerim olmuştu. Fakat kazandığım para dört bin dolardan senede bir milyon dolara çıktı. Bunu yapabilirsiniz ve ilk adım bunu yapabileceğinizi anlamakta yatıyor. İnsanların size bunu yapamayacağınızı söylemesini dinlemeyi bırakın ve kendinizi gerçekten büyük bir şey yaparken görmeye başlayın. Sonucu bir kağıda yazın. Artık yılda kazandığım parayı ayda kazandığım için çok mutluyum ve şükrediyorum demekle başlayın. Zenginliğin ve bolluğun meta sırrı sevdiğiniz şeyi yapmak, tutkularınızı takip etmek, hayatınızın tadını çıkarmak, şu an için şükretmek, çoktan zenginliğe ve bolluğa sahip olduğunuzu fark etmekte yatıyor. Hayatınızda ne kadar izin veriyorsanız o kadar zenginlik ve bolluk var. Açıklık seviyenizi arttırın. Hak etmenizi arttırın ve şu an daha çok zenginlik ve bolluğa ulaşmaya başlayın. Dışta zengin olmak istiyorsanız içte de zengin olmak zorundasınız. Yukarıda olan aşağıda da vardır. İçte olan dışta da olur. Düşüncelerinizde zengin olursanız o zaman bunun dışa vurumu olarak dışta da zengin olursunuz. Zengin bir tavrınız olmalı. Kim olduğunuza ve nelerin mümkün olduğuna dair zengin, bolluk içeren bir düşünceniz olmalı. Buna kavuştuğunuzda bu dışta da oluşmaya başlayacak. Bilmek istediğim ilk şey, neyi başarmaya çalışıyorsunuz? Bilmek istediğim ikinci şey, neden bunu başarmaya çalışıyorsunuz? En son bilmek istediğim şey ise başardığınızda hayatınızda ne olacağını düşünüyorsunuz. Sonra geriye doğru giderim ve alternatif gerçekliklere bakarım. Bunu başar, başaramazsanız ne olurdu diye sorarım. Birçok insan gelip işimi büyütmek istiyorum diyor. bir milyon dolar kazanıyorum ama on milyon kazanmak istiyorum diyorlar. Ben de neden diye soruyorum. Onlar da çünkü yüz bin dolar kazanıyorum ve on kere yüz bin kazansam istediğim milyon dolara kavuşurdum diyorlar. Ben de evet ama on katı genel gideriniz, on katı envanteriniz olacak. on katı para yatıracaksınız, on katı işçiyi idare edeceksiniz. on katı fazla strese gireceksiniz diyorum. Şu anda yaptığınız iş dışında, şu anda beraber çalıştığınız kişilerden bağımsız bir şekilde kâr etme yolu bulmak daha kolay olmaz mı? Demek istediğim şu, alternatiflerinizi ve seçeneklerinizi değerlendirebilmeniz gerekir. Harekete geçmeye bağlı bir kavramı öğretiyorum. Bunun adı optimizasyon. Optimizasyon, zamanınızın, çabalarınızın, duygularınızın, hayatınızın ve ilişkilerinizin en iyi ve en yüksek sonucu vermesi demek.
Ama önünüzdeki alternatifleri ve ihtimalleri incelemeden ve belirlemeden optimizasyona başlayamazsınız. Birçok insanın başarısız olduğu nokta da budur. Bir numara hedefe varmaktır, iki numara ise ikinci bir hedef. Yapılacak en önemli şey herkesin size yapmanızı söylediği şeyleri dinlemeyi bırakmaktır. Kendi yapmak istediğiniz şeylere odaklanın. Gençken gidip anneme, babama ve öğretmenime böyle böyle yapmak istiyorum dediğimi hatırlıyorum. Onlar da bunu nasıl yapacaksın diye sorarlardı. Anlamadıkları şey, bunu nasıl yapacağımı bilmememe rağmen zaten diğer insanların da bir şey yapmayı ilk düşündüklerinde bunu nasıl yapacaklarını bilmemeleriydi. Nasıl yapacağınızı bilmenize gerek yok. Dayton, Ohio'da iki genç bisiklet tamircisi bizi yeni bir dünya ile tanıştırdı. İlk defa bir uçağı uçuran onlardı. Bütün dünya bunu, bunun yapılamayacağına, havadan daha ağır olan şeyin dünyanın merkezine doğru çekildiğine inanıyordu. Uçulamayacağına. Ama Wright kardeşler bunu istedi, o yüzden uçtular. Nasıl daha zengin olursunuz? Daha fazla şükrederek. Amerika'daki araştırmalar şükreden insanların daha fazla paraları olduğunu ve yenilik konusunda daha iyi olduğunu gösteriyor. O yüzden daha zengin olmanın ilk adımı daha fazla şükretmek. Hayatınızdaki iyi yanları hemen bulun. Bu sayede zenginliğe doğru ilk adımı atacaksınız. Benim zenginlik hakkındaki meta sırrım birçok insan için çok fazla değer yaratmanız gerektiği. Bunu yaptığınızda size çok fazla zenginlik gelecek. O yüzden insanlara hizmet ettiğinizde ve insanların hayatlarını geliştirmesine yardım eden şeyler yaptığınızda bu onlara neşe getirir ve hizmetinizi ve ürünlerinizi onlara ulaştırır. Bunu yaparsanız bunu genişletmeye devam edersiniz. Her zaman başkalarına yaptığınız hizmeti arttırmayı düşünün. Bunu yaparsanız zenginlik zaten ulaşacağınız bir sonuç olur. Zor zamanlar geçirdiğinizi biliyorum. Çoğumuz geçirdik. Hayatımın bir noktasında kendimi yarım milyon dolar borç içinde buldum. Bu yüzden hayatımda başka bir sürü sorunlu şey oluveriyordu. Fakat keşfettiğim şey gerçek benliğime dürüst davrandığımdı. Bunun başka birinin suçu olduğuna dair bütün sebeplere odaklanmıştım. Ekonominin kötü olduğuna ve bunun benden başka herkesin suçu olduğuna. Gerçekten kendime, yaptığım şeye ve insanların bana verdiği tepkilere baktığımda bunun bana bağlı olduğunu fark ettim. Olmak istediğim insana bakıp o insan olmadığımı fark ettiğimde değişmem gerektiğini anladım.
Zenginliğinizi ve bolluğunuzu gerçekten arttırmak, olmak istediğiniz insana dönüşmek, harika şeyler başarabilmek ve bunları hak edecek bir insan olmak istiyorsanız, şu anda olduğunuz insanı incelemeniz gerek. Siz kimsiniz? İdeal benliğiniz nedir? Etrafınızda sizdeki en iyi özellikleri destekleyebilecek ne var? Daha önce de öğrendiğimiz gibi zenginliğin birçok formu olabilir. Ruhani zenginlik, sağlıkta zenginlik, arkadaşlıkta zenginlik, mutlulukta zenginlik, versaire. Ama zenginlikle en çok bağdaşlar, bağdaştırdığımız alan para ve iştir. Şimdi anlatacaklarım iş konusundaki zenginlikte işinize yarayabilecek birkaç egzersiz. Bu egzersizler patron da, çalışan da olsanız zenginliği yepyeni bir şekilde deneyimlemenize yardımcı olacak. Kimse eleştirilmeyi sevmez ve itiraf etmek gerekir ki bir sorunu eleştirmek o sorunu çözmekten çok daha kolaydır. Başka birini küçük gösterip kendinizi onun yanında iyi göstermek için yapılan eleştiriler ya da zalim ve kırıcı eleştiriler hiçbir zaman hoş karşılanmaz. Böyle eleştiriler, eleştiriyi yapan kişinin halletmesi gereken daha büyük sorunları olduğunu gösterir. Böyle durumlarda bu insanın duygularını yanlış noktaya yansıttığını ve eleştirinin sizden çok o kişiyle alakalı olduğunu hatırlamak gerekir. Ama yapıcı eleştiriler yardımcı olabilir. Nerede hata yaptığınızı görmenizi sağlayabilir ve sizi yeni, daha olumlu bir yöne yöneltebilir. Eleştiriyle başa çıkmak için işe yarayacak birkaç ipucu. Geriye doğru zihninizde bir adım atın ve bu eleştirinin kişiliğinizle değil, yaptığınız bir şeyle alakalı olduğunu anlayın. Eleştirmenin bakış açısını anlamaya çalışın. Sözel tacizle eleştiriyi birbirinden ayırın. Eğer taciz varsa bunu tolere etmeyin. Belki karşınızdaki insan kötü bir gün geçiriyor ve bunu sizden çıkarıyor veya iyi niyetli değil ve bu duruma nazik bir tavırla el koyacak iletişim kabiliyetine sahip değil. İzin isteyin ve bu konuyu daha sakin ve saygılı oldukları zaman konuşacağınızı söyleyin. Eleştirmene bunun yerine ne yapmanızı istediğini sorun. Bu size mantıklı geliyorsa bundan ders alın ve gelecekte bu dersi kullanın. Eleştirinin tamamen yanlış olduğunu düşünseniz bile tartışmayın. Onun yerine özür dileyin. Bu bir durumu çözmenin en kolay yoludur. Yapmadığınız bir şey için özür dilemenize gerek yok ama hareketleriniz yanlış anlaşıldığı için özür dileyebilirsiniz. Böyle hissettiğin için üzgünüm. Sonradan işler sakinleşince diğer insana niyetinizin ne olduğunu açıklayın ve niyetinizin istenen sonuca ulaşmadığı için üzüldüğünüzü belirtin. İletişiminizin göstergesinin aldığınız tepki olduğunu unutmayın. Eleştiri sizin yanlış yaptığınızı göstermez ama bir dahaki sefere daha iyi olmanızı sağlayabilir.
Eleştirmek ve şikayette bulunmak. Daha önce de anlattığım gibi sadece iğnelemek veya birinin duygularını incitmek için yapılan eleştiriler sonunda sadece size zarar verir. Fakat bir fark yaratmak ve yapıcı olmak istiyorsanız şu noktalara dikkat edin. Doğrudan karşınızdaki insana ne yaptığını veya neye katılmadığını belirtin. Kendi bakış açınızı yansıtmak için ben kelimesini kullanın. Ben şunu gördüm. Ben şöyle düşünüyorum gibi. Elinizden geldiği kadar ayrıntıya girin, ne gördüğünüzü, ne duyduğunuzu tarif edin. Ne hissettiğinizi anlatın ve neyden hoşlanmadığınızı söyleyin. Diğer insanın duygularını ve niyetlerini bildiğinizi varsaymayın. Muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Eleştiriyle beraber bir teori ve açıklama yapmayın. Bu karşınızdaki insanın dikkatinin eleştiriden uzağa kaymasına sebep olur. Davranışlarının özelliklerini karşısındaki kişiye bağdaştırmayın. Mesela yaptıkları şeyin aptalca olduğunu düşünüyorsanız karşınızdaki insana aptal olduğunu söylemeyin. Suçlamayın. Onun yerine neyi tercih edeceğinizi söyleyin. Yine detaylı konuşun. İnsanlar suçlandıklarını veya tehdit edildiklerini hissetmezlerse eleştirinizi ciddiye almaya daha fazla eğilimli olurlar. Kimse yanlış anlaşılmak ya da hata yapmak istemez. Zenginliği gerçekleştirmek. Zenginliği gerçekleştirmenin meta sırrı, çekim yasasıyla kendinize getirmek istediğiniz her şeyin meta sırrıyla aynı. Önce istemeli, bu isteği evrene göndermeli, sonra bunu kabul etmeye hazır olmalısınız. Bob Proctor istediği şeye çoktan kavuşmuş gibi şimdiki zamanda her gün yazma metodu kullanmayı sevdiğinden bahsetmişti. Benim kullandığım buna benzer bir metot da gerçekleştirmek istediğim şeylere dair bir yapacak işler listesi. Her şeyin dengede olmasını seven bir insan olduğum için listeyi tamamladıktan sonra listeyi ikiye bölüyorum. Yarısı kendi kendime yapmayı kabul ettiğim işler. Diğer yarısı ise evrenin yasalarına yüklediğim işler. Önce istiyorum, sonra bu isteği gönderiyorum, sonra da isteğimin bana gelmesine izin veriyorum. Güzel olan şey, buna inanıp inanmamanızın önemi olmadığı. Şüpheci bir arkadaşıma bu tekniği anlattığımda bunu denemeye karar verdi. Çok meşguldü ve başka bir şehre taşınmıştı ve otoparkta biri arabasına çarptı. Arabasına çarpan kişi kaçtığı için ve sigortası bunu karşılamadığı için daha fazla parası olduğu ve güvenilir bir tamirci bulduğu zaman arabasını tamir ettirmeye karar verdi. Eğer bu yasa gerçekten işe yarıyorsa o zaman evren arabamı benim yerime tamir etsin dedi. Sonra bunu unuttu ve hayatına hiçbir şey olmamış gibi devam etti.
Birkaç hafta sonra şehrin daha önce görmediği bir yerine gitmek üzere garip bir istek duydu. Gezi gözüne anlamsız görünüyordu. Ta ki oraya gitmeye karar verene kadar. Tam gidecekken bir taşıma kamyonetindeki iki adam ona gelmesi için işaret etti. Başta onları görmezden geldi ama sonra adamlar ona bağırmaya başladı. Arabasında ciddi bir sorun olmasından korkarak arabasını otoparka çekip camını açtı. Kamyonetin şoförü ona bir atölyesi olduğunu ve göçmüş araba kapısını bedava tamir edebileceğini söyledi. Arkadaşım arabasının çalınmasından korkarak nazikçe bu teklifi reddetti. Kamyonetin sahibi ise alet edevatının hepsinin yanında olduğunu ve arabayı orada otoparkta da tamir edebileceğini söyledi. Arkadaşımın arabadan çıkmasına bile gerek yoktu. Bunun üzerine arkadaşım teklifi kabul etti ama motoru kapamadı ve kapıları kilitledi. Birkaç dakika sonra tamir bitmişti. Arkadaşım adama neden ona yardım ettiğini sordu. Adam omzunu silkip, "İşim için ağızdan ağza reklam en iyisidir" dedi. Ama neden ben? Neden beni çağırdınız diye sormaya devam etti arkadaşım. Adam ise gözünü kırpıp, "Evren bana çağırmamı söyledi" dedi ve sonra uzaklaştı. Arkadaşım giderken şansına inanamıyordu. Yolun yarısında ise evrenden istediği şeyi hatırladı. Evrenden arabasının tamir etmesini istemişti. İsteyin, isteğinizi evrene gönderin, kabul edin. Zengin olumlamaları. Her gün kendinize söyleyin. bir. Ben bir para mıknatısıyım. iki. Şu an kendime ve etrafımdakilere fikirlerimle, enerjimle ve tutkumla zenginlik yaratıyorum. üç. Bütün yatırımlarım bana kâr getiriyor. dört. İstediğim ve ihtiyacım olan paraya ulaşabiliyorum. beş. Harcadığım bütün para bana üç katı olarak geri dönüyor. altı. Düşüncelerim finansal bolluğa dönüşüyor. yedi. Paramın ne kadarını verirsem param o kadar çoğalıyor. sekiz. Çaba harcamadan düşüncelerimle istediğim parayı kendime çekiyorum. dokuz. Diğerlerinin armağanlarını bunun onların bolluğunu arttıracağını bilerek kabul ediyorum. on. Zarif bir verici ve alıcıyım.